TC, imza, adresi, sizin bilgileriniz. Çocukların öğrenci belgesi.
Evet.
Engelli var mı evde?
Yok.
Cezaevinden tapu kaydı.
Yok.
Yok sizin adınıza.
Bilirsiniz. Sorabilirsiniz. Tamam mı?
Beni aradılar da cuma günü.
Gelsin.
Söyle ablam bunu aldığımda kullanabiliyor muyum?
Ocağın son, yarın yatar. Tamam abla. Yarın da yani o sen zaten yardımın devam ediyor.
Ev kira mı kendi eviniz mi?
Ev bize aittir ama kayınpederim.
Tamam, kira ödemiyorsun. Şuraya da bilgilerini geç ablam.
Ne yapayım?
Bilgilerinizi geçeceksiniz. Şuraya da senle eşinin bilgileri. Ayrı ayrı imza atıyorsun şu birinci evrağa.
Evrak vereceğiz, yenileceksin. Evet. Sen dışarıda bekle o zaman. Ben kızını anlatayım. Tamam. Tamam bekle. Raporu varsa onu da koy. İşaretliyorum. Tamam mı? Bunu mutlaka gereken getirirsin. Annenin bilgileri.
Çalışmamız 2019 yılının Ekim ayı itibariyle 5950 kişiyle yaklaşık başlamış bulunmaktaydı. 2020 yılı itibariyle, 2020'nin sonu itibariyle bu sayı 11.000'i aşmış durumda. Toplamda 15 milyon 646 bin gibi bir rakam proje başladığından bugüne kadar vatandaşlarımızın hesabına yatırılmış durumda. Halk kartlarımızı vatandaşlarımız vergi levhası Mersin olan yerel marketlerimizde kullanmak üzere bankadan vermiş olduğumuz halk kartlara yüklenen paraları bu marketlerimizde harcıyorlar. Bu kartlardan nakit olarak para çekilemiyor. Sadece belirlenen noktalardan alışveriş yapılabiliyor. 13 ilçemizde bulunan başvuru noktalarımızdan vatandaşlarımız halk kart noktalarına gelip buradaki ilgili personele istenen matbu evrakları veriyorlar. Bu evrakları biz dairemizde girişlerini, sisteme girişlerini yapıyoruz. Sonrasında sosyal inceleme uzmanlarımız, sosyal hizmet uzmanlarımız bunları değerlendiriyorlar. Şeffaf bir şekilde İçişleri Bakanlığımızın sosyal yardımlar sistemi üzerinden çekilen somut bilgiler eşliğinde yapılıyor. Şeffaf bir şekilde tüm vatandaşlarımızın değerlendirmesi yapılıyor. İncelemelerimizde belirli kriterlerde sorun yaşandığı zaman bizzat vatandaşlarımızın evine giderek incelemelerimizi yerinde yapıyoruz. Halk kartına yatan paraları markette tekel ürünleri hariç diğer gıda ürünlerinde, yiyecek ve içeceklerinde kullanıyor. Esnafımızın cebine girmiş oluyor bu para. Yerel esnafımızın cebine girmiş oluyor bu para. Esnafımız da bu sayede kalkınıyor.
Şimdi vatandaş engelli maaşı aldığını belirtmiş ama Soybis incelemesinde engelli maaşı görünmüyor.
Arayıp öğrenebiliriz aslında bunu.
Arayıp görüşelim mi?
Evet, görüşebiliriz.
Böyle bir hani
Şu tabelaları asan
Ha, poşetlik değil manda.
Herkese veriliyor. İhtiyaç sahibi olan herkese değil, illa birisi tanıdığı o şudur budur olacak. Kim olursa olsun ihtiyaç sahibi olan herkese veriliyor. Ve millet de artık en azından aylık bir miktar mutfak masrafını buralardan karşılıyorlar. Hem millet biraz daha kalkınıyor hem de esnaf olarak daha çok güzel bir şekilde kalkınıyoruz. Diyelim belki her kişi başına 20 bin lira, 30 bin lira ayrıyeten bir belediyeden destek geliyor. Halk kartı ilkine çıkarmasaydılar çoğu esnaf şu anda batmıştı. Ben kendi adıma konuşayım. Halk kartı olmasaydı ben şu anda batacaktım. Vahap Başkan'ın verdiği söz vardı. Belki yerine getirmeseydi çoğu esnaf batacaktı. Çünkü esnafa sözü vardı. Sizi kalkındıracağım diye küçük esnafa.
Bence çok güzel bir proje. Bu paranın da Mersin esnafının cebinde olması da, cebinde kalması da büyük bir avantaj, iyi bir şey. Bu tür düşüncelerin olması dar gelirli insanların durumunu daha iyi edecek.